Selam oyun severler. Bugün House Flipper'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. İyi seyirler. Evet, nerede kalmıştık? Oyuna devam. Bugün kendi evimize de ufak tefek değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Belki eşyaların yerini falan değiştiririz. Boya falan şimdilik düşünmüyorum ama gene de bakarız. Evet. Evimize girelim. Şimdi kapat şu kapıyı. Şimdi biz neyi açmışız? Süpürgeyi açmışız sadece. Şuradan hemen bir görev daha yapalım. En azından belki satma aleti de ne diyor? Cam büyük radyatör. Bebek bekliyoruz. Hemen şu görevi kabul edelim. Şimdi yapmamız gereken görevler zaten sağ tarafta yazıyor. Oraya baka baka görevleri bitirmeye çalışacağız. Oyun gerçekten çok zevkliymiş. Şimdi ne diyor? Tebrikler, yeni aracın kilidi açıldı. Boya fırçası. Tamam. Şimdi yan tarafta ne diyor? Çöpü dök, camı temizle, odaları döşe, kiri temizle, odaları boya. Ey maşallah. Şimdi bu görevi veren arkadaşlar yeni bebek bekliyorlarmış. Bu evi de yeni satın almışlar. Şuradaki kirleri bir temizleyelim önce. Herhalde burası bebek odası olacak. Evet. Hemen şuraları temizleyeyim. Temizle, temizle, temizle. Bu odayı da zaten kız bebek bekliyoruz dedikleri için videonun başında gelen maile baktığımda kız bebek dedikleri için odanın duvarlarını pembe renk istiyorlar. Bu odayı pembeye boyayacağız. En sonki iş tabii ki boyama. Önce temizliği bitireceğim. Çöpleri dökeceğim. Ondan sonra duvarları boyayıp bir de beşik satın alacağız. Ondan sonra görevi bitireceğim. Şurası da kaldı. Hemen şuraları da temizledik. Burayı da temizledik. Kaldı mı başka bir yer? Yok. Şu girişi de temizleyelim. Tamam, tamam. Evet, bu girişi de temizledik. Kapının kenarlarını da temizliyoruz. Bu arkadaşlar bu evi yeni satın almışlar. Yani daha hiç girmemişler bile. O yüzden bir şey diyemiyoruz tabi. Hemen şuradaki pislikleri de atıyorum.
Bakalım burada başka pislik kalmadı. Hemen burayı da temizleyelim. <clears throat> Yatağın üstüne çıktık biraz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Tamam. Lan ne yapmışlar burada böyle ya? Yatağı da süpürek biraz. Şuraları da temizledik. En sinir bozucu yerler şu camlar arkadaşlar. Bunları da en son yapacağım. Şimdi burada başka oda var mı? Olmaz mı? Şunu bir kapatayım. Şuradaki çöpleri atalım. Allah Allah. İyi be, çok o kadar da fazla değilmiş çöp. Tamam. Şimdi buraları da temizliyorum. Pırıl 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 pırıl. Biraz daha hızlı olsa daha güzel olacak tabii de. Evet, buraları da temizledik. Şimdi şurada bir kapı daha var. Burası da lavabo sanırım. Evet. Burayı da temizleyelim hemen. Temizle temizle. Evet. Keşke her şey böyle temizlense. <laughs> Şurada da kalmış. Şimdi pencereleri temizlemeye geçelim. Pencereleri temizleyeceğiz. Ondan sonra ulan bu aleti kullanması gerçekten çok zor ya. Şuraya bak arkadaş. Muhtemelen camların hepsini temizlemeyeceğim arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir iş çünkü. Bu aleti kullanması gerçekten çok zor. Şuraya bak ya. Camları temizledikten sonra bebek odasını boyayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bebek odasına bir adet beşik, bir adet kitaplık ne alakaysa, iki adet de puf alacağız. Verdikleri göre öyle yani. Ondan sonra evimizi teslim edeceğiz.
Tamam. Şimdi banyo tamam. Şurada biraz pislik kalmış. Bunu da aldık. Şuraya bak, bu pencere temizle temizle biter mi ya? Neyse temizleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. İyi, kabul etti bari. Bu pencere de var. Hı. Burası da tamam. Şimdi salonun pencereleri. Bu bayağı büyük bir pencere. Hadi oğlum tek sırada. Hadi. Kabul etmedi. Hadi. Evet. Bu da tamam. Ha, şu aşağıda kalmış. Heh. Evet. Tamam. Salon tamamdır. Salonda bir işimiz kalmadı. Banyoda da bir işimiz kalmadı. Buraları kapatıyorum. İşimin bittiği yerleri. Şimdi yatak odasının pencerelerini hallediyorum. Evet. Bu da tamam. Şimdi gene büyük bir pencere. Şurayı da aldım mı? Tamamdır. Lan. Nerede kaldı ya? Heh, tamam. Şimdi yatak odası da tamam. Ne kaldı? Bebeğin odası kaldı. Bebeğin odasındaki camları temizliyorum. Tabii siz buraları izlemiyorsunuz. Tamam, hadi hadi hadi. Tamam. Bu da tamam. Evet, bu da tamam. <clears throat> Şimdi ne diyordu? Hemen tabletimizi açıp şuradan bir boyalar diyoruz. Pembe boya alacağız buradan. Açık pembe. Var mı açık pembe? Pastel pembe diyor. Herhalde bu. Açık pembe. Şimdi satın al. Şuraya bir tane koyduk. Buraya bir tane yetmez doğal olarak. Bir tane daha alıyorum. Taba basıp bir saniye. Tamam, bir tane daha aldık bundan. Bunu da buraya koyduk. Şimdi boyama yaparken şuraya mı basılı tutuyoruz? Aynen, buraya basılı tuttuk. Nasıl boyuyormuş bakalım. Heh, basılı tutuyoruz. Ha, böyleymiş.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben burayı da boyayıp geliyorum. Evet, boyama işini de bitirdik. Şimdi neyimiz kaldı? Kiri temizledik. Boyamayı yaptık. Mobilyaları yerleştir. Bak şurada birazcık pislik kalmış. Hemen şu pisliği temizleyelim. Şimdi pisliği de temizledik. Şimdi boyayla bir işimiz kalmadı. Hemen şu boyayı satalım. Satma aracımız da açıldı bu arada. Boyayı sattık. Şimdi ne alacaktık? Bebek beşiği. Beşik diyelim. Beşik. Şöyle yazalım hemen. Evet, beşik. Şimdi satın al. Şuraya beşiğimizi koyalım. Şöyle. Tamamdır. Buraya beşiğimizi koyduk. Şimdi bizden ne istiyordu? Puf istiyordu. Puf. İki tane puf alacağız. Pufun birini şöyle koyalım. Öbürünü de, pardon bir saniye. Öbürünü de şu şekilde koyalım. Tamam. Bir de kitaplık mı istiyordu? Kitaplık. Kal kitaplık. Şimdi satın al. Onu da şu şekilde koyalım. Şöyle kapının girişine doğru. Şöyle tam düz olsun. Tamamdır. Şimdi ne kaldı? Mobilyaları yerleştir. O da tamam. Yani görevin yaklaşık %97'sini falan yaptık. Tamam, burada görevi sonlandırıyorum. Çok uzun olmasın. Tamamdır. Evet, görevimiz bitti. Şimdi satma aracının kilidini açtığımız için ne yapalım hemen? Hemen şu bugünlük şu yattığımız odayı bir toparlayacağım. Şuradan hemen satma aracını açıyorum. Şunu satalım. Bunu da satalım. Bunu da sat. Bunu da sat. Gereksiz her şeyi satacağım. Sat. Bunu da sat. Sattık, sattık. Kaldırdık. Bu motorun ne işi var mesela? Bunu da sat. Şu anahtarı da sat. Hatta bu komodini de sat. Yatağı da sat. Bunu da sat. Bunu da sattık. Bunu da sattık. Sattık. Sattık.
Evi komple baştan döşeyeceğim. Kapıyı da sat. Bunu da sat. Kapılar güzel durmuyor. Bunu da sat. Bunu da sat. Şimdi bir tek şu laptopumuzu alalım. Şimdilik sen dışarıda kalsan olmuyor. Şimdilik sen şurada dur. Odamıza güzel bir masa alalım. Masa. Mesela şu iyi gibi ya. Rengini birazcık koyu alalım. Kahverengi olsun. Tamamdır. Şu şekil gene aynı yerine yerleştirelim. Şimdi laptopumuzu alalım. Aynı şekilde yerine yerleştirdik. Güzel bir sandalye alalım. Sandalye. Nasıl bir şey alsak? Oyuncu sandalyesi yok mu? <laughs> Ha, şöyle idareten bir ofis sandalyesi alalım şimdilik. Dönder abi, dönder, dönder, dönder. Ha, bu bölümde sadece odanın eşyalarını yenileyeceğim. Önümüzdeki bölümde birkaç görev daha yaparız. Ondan sonra evi falan boyarız. Belki yeni bir eve geçeriz. Belli olmaz. Hemen bir tane de yatak alacağım. Yatak. Oda yatak. Çekmeceli yatak. Küçük bir yatak alacağım ya. Şöyle. Şu güzel gibi duruyor. Oda yatak. Bunu da koyu renk alacağım. Ahşap kiraz. Bak bu güzelmiş. Tamamdır. Bunu da çevirelim. Yatağım yine aynı yerinde kalacak. Şöyle düzlüğünden emin olalım. Şöyle. Bir tık daha gitmiyor ama. Tamam. Yatağımızı da buraya koyduk. Hemen kendimize bir tane de radyatör alalım. Soğukta üşümemek için. Radyatör.
Şöyle. Buraya yerleştirdik. Birleştirmesini de biz yapıyorduk zaten bildiğiniz gibi geçen videodan. Vidalarını da sıktık. Hemen bunu da yerleştirip kapılarımı koyacağım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bunu da açtık. Radyatörümüzü de koyduk. Hemen kapılarımı da alıyorum. Şöyle güzel bir kapı alayım. Dış kapı. Bunlar neymiş? İç kapı, iç kapı, ön kapı. Ön kapıyı da çok koyu olmasın ya. Biraz açık renk alalım şöyle. Hadi. Heh. Evet. Ön kapımızı koyduk. Şimdi iç kapı alalım bir tane de. İç kapıyı da aynı renk bulabilirsek. Aynısı değil ama birazcık açığı olsun. Şöyle biraz geri çekelim. Şöyle. Hı. Şuraya koyduk. Evet, çok güzel oldu. Şimdi kapıları koyduk. Yeni masa aldık. Yeni yatak aldık. Ne kaldı? Mutfak dolabı. Bir tane mutfak dolabı alalım. Siyahından alalım ya. Sol kapı siyah, sağ kapı da siyah olsun. Satın al. Hemen bunu da buraya yerleştirelim. Tamamdır. Bir tane de yanına ek dolap alalım. Şöyle. Bunların kapaklarını da siyah yapalım. Şimdi bunu da siyah yaptık. Yanına da şöyle monte ettik mi? Tamam, yeterli bize. Evet, bir tane de halı alalım. Bir saniye, pardon. Halı alalım bir tane de. Ne renk alsak halıyı? Evi açık bir renk boyayacağım muhtemelen. O yüzden halıyı da yeşil alalım ya. Şöyle şuradan. Dur ya da şöyle yapayım.
Şöyle. Şuraya kadar gitmiyor mu daha? Evet. Tamam. Şuraya da döşeyeceğim. Şuradan şöyle. Tamam. Bu da tamam. Şurayı da döşedikten sonra bitiyor. Tamam. Halımızı da döşedik. Evet, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz, serinin devamını istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.